Selam arkadaşlar, ben Salih. Bugün yine sizlerle beraber Conflict of Nations oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Çok hızlı bir yürüyüş oldu. Yani gerçekten çok hızlı bir yürüyüş oldu arkadaşlar. Bakalım bakalım. Etrafta neler dönüyor. Şu İtalya'nın adalarıyla Bastia'yı hala almamışlar mı? Neyse. Şöyle şu United Kingdom tarafını hiç oynama, oynamıyorum arkadaşlar daha doğrusu. Bakın burada halkımızın fikriyle anlaşmayı yaptık. Daha çok eksiği var demişim. Anayasa arkadaşlar. Daha beş maddelik kısmını açıklayabildim. İngiltere yeni anayasa getirdi. Okuyayım. bir. Ülkede kibar ve nazik olmaya sürgün edilecek. Gerçekten çok garip bir kural. Ülkede idam cezası mevcuttur. Böyle bir şey yaptık. Kimyasal silahlar sadece, sadece savaşlarda ve cephede kullanılabilir. Ülkeye dışarıdan mülteciler kabul edilemez. Bir ülke bize savaş açarsa son damla kana kadar mücadele ederiz arkadaşlar. Ve bakın arkadaşlar, kimyasal ve nükleerleri kesinlikle satmayacağız ve dost ülkelere bunları atmayacağız demişim. Kimyasal üretimdeki ilk aşama olan araştırmalara başladık, hayırlısıyla nükleer üreteceğiz yazdım. Yani bu. Gepard araştırması tamamlandı, güzel. Şimdi üretelim o Gepard'ı. Nerede üretelim? Plymouth'ta üretelim. Gepard. Destek. Gepard hareketli ve sorunlu aracı. Bunu üreteceğim. Bakalım başka neler üretebiliriz. Bakın kimyasal silahlar programı daha yüzde üç tamamlanmış arkadaşlar. Saldırı helikopterlerinden üretmek istiyorum ama dur bakayım. Hazır elimizdeymişken denizaltı üretelim ya. Allah Allah. Ne işimiz var bizim helikopterlerle bakın. Korvetle arkadaşlar Cork şehri, İrlanda'nın Cork şehrini bombalamaya gidiyorum arkadaşlar. Korvetlerimle. Şöyle bakın, birlik sayımız şu anda dokuz arkadaşlar maalesef. Ama geliştireceğim ülkemi. Bakın şunlar da savaş halinde diyor. Scotland, Loglusar yani isyancılar. Norveç, İrlanda, İsveç ve Polonya. Bunlarla savaş halindeymişim arkadaşlar. Gerçi birçoğu doğru. İsyancılarla da savaş halindeyiz. İsyanlar var ülkelerde genelde oluyor zaten. Genelde himayemize aldığımız ülkelerde isyan çıkar arkadaşlar. Bu oyunda. Çıkartır o ülkenin vatandaşları. Bakın şu anda Belfast'ta isyan var arkadaşlar. Bunların ilişkileri savaş, benimki de savaş.
Tabii Manchester'da hemen bir birlik gönderdik herhalde. Hayır, Manchester'daki birliği Norveç'e göndermişiz. Yanlış yaptım. Belfast iki tane mi? Bak, Bergen'de de bakın sanırım isyan var. Şu Stranger'da, ondan sonra Yasand'da, Jofarak'ta, aman neresi olsa Flag Forge bilmem ne. Oralarda da isyan var. Bakın şuraları Norveç Norveç almış götürmüş. Oralarda isyan varmış. Bir de Bergen'de isyan var. Şu küçük yer Scotland arkadaşlar. <laughs> Kıyamadım desem yalan olur. Fethetmiyor. İkinci zırhlı tabur diyor. Ve birinci keşif taburu diyor. Şimdi biz Plymouth'ta seferberlik yaptık değil mi? Havasında son yüzüne bile baktım da. Ne kadar tamamlamışlar şu anda sıfır üç. Kimyasallar önde. Kimyasallar önde ne demek ya? Bakın şurada yirmi ikinci keşif taburu, ondan sonra dokuzuncu keşif taburu bakayım. Ben yüz sonrasında neredeyim? Mossad Leader bile gelmiş ya. Biz yedinci sıradayız, iyi. Bizim arkamızdan İbrahim Demir kim geliyor? Huncere. Tamam. Bakın şuradan Pakistan mı ne? Böyle yerler geliyor. Yusuf abi kaçıncı sırada bakalım. Yusuf abi dediğim arkadaşlar bakın şu an yirmi iki Sağcı Class. Türkiye olarak yirmi ikinci sıradaymış. Çok düşürdü ülkeyi arkadaşlar adam. Ama gerçekten çok düşürdü arkadaşlar. Bakın gösteriyorum birazcık. Bire kadar sardım arkadaşlar. Bir de bakın beşteymiş arkadaşlar. <laughs> Sıfıra kadar sardım hatta. Bakın sadece şuradan bir de beşteymiş. İkinci güne üçe kadar yükselmiş arkadaşlar. Kaan'ı da arkasında bırakmış. Kaan Fransa olarak şu anda Avrupa'nın Süper Ligi arkadaşlar. Biz ona yardım ediyoruz işte. Bakın ondan sonra azıcık düşmeye başlamış. altıncı sıraya gelmiş. Ne yapıyorum ya? Bakın şurada da yedinci sıradaymış sadece. Şurada dörde kadar yükselmiş beşinci gün. Sonra bakın yine düşmüş. Bu sefer baya baya düşmüş podyumdan arkadaşlar. on birinci sıraya yerleşmiş. Bakalım. Baya baya podyumdan düştü şu anda. Biz buralarda on beşinci sıradaymışız.
Zaten Salih de hemen podyumdan düşürdüler arkadaşlar Türkiye'yi. Bakın şu anda şu maviler hep Fransa arkadaşlar. Fransa şu anda süper güç durumda. Bakayım bizim koalisyona hiç başvuran var mı? Yok. Atacağım ben koalisyonu, kapatacağım ya. Kapatacağım abi, kapatacağım. Avrupa Birliği'ne uygulayacağım. Zaten bizim koalisyonun da Avrupa Birliği. Avrupa Beraberliği. Bayağı iyi. Bakın bizim dokuzuncu avcımız gözüküyor. dokuzuncu uçak yani. <laughs> Şu an nereyi bombalıyor dokuzuncu uçak? Torun Rusya. Rusya'ya savaş mı açtık şimdi? Yo, Rusya'ya savaş mı <laughs> açmamışız. Yanlış yere mi bombalıyor bu uçak? Torunu değil. Şeyi bombalıyor bu uçak. Lomza'yı bombalıyor. <laughs> Lomza. Aslında dibimizde şey var değil mi? Şurayı bir bombalayalım. altı dakika istiyor ya. Bak şurada Berlin'e otuz dakika içinde yakıt ikmali alacak arkadaşlar. Orada cezi. İşte baya baya neydi bunu çekmeyin neydi? Onlar baya gelmiş ha. Frankfurt'a kadar gelmiş. Valla ben bilmem de arkadaşlar. Buralar eskiden Fransa'nın da. Çekler baya baya şımarmış şu anda bakın. Şey kadar gitmiş. Yunanistan sınırına kadar gelmiş Fransa şu anda. Her yer yağmalandığı için şu anda yanıyor arkadaşlar. Bakın. Böyle Cezayir istila etmiş baya baya. Bir destek göndersek mi acaba Cezayir'e? Zırhlı taburun oraya gidiş şeyi yok arkadaşlar. O yüzden ben zırhlı taburu Cezayir üstüne yönlendiriyorum. Saldır abi Cezayir'e. Anladım. Saldır Cezayir'e. Osmanlı'ya kadar gelsin. Şimdi Cezayir ordusuna savaş ilan etmemiz lazım. Savaş. Savaş ilan ettim Cezayir'de arkadaşlar. Bakın hemen düştü. Ruslar bilmem kaç diplomatik durum değişti. Barış olan durumunu Cezayir'le savaş olarak değiştirdiniz diyor. Bakın hemen haberlere de düşer. United Kingdom ordusu C Z ordusuna savaş ilan etti.
Bakayım. United Kingdom kimyasal silahlar kimyasal programını başlattı diyor. İsimsiz bir kaynağa göre United Kingdom yasa dışı kimyasal silahlar üzerine aktif bir şekilde araştırma yapıyor. Bir basın açıklamasında Salian tüm suçlamaları reddedi. Salian olarak ben arkadaşlar. Bunun yerine tarımsal sprey gelişimi olduğundan bahsediyor. Ne alaka ya tarımsal sprey gelişimi Allah aşkına. Aslında oyun bir anda şey arkadaşlar, bir anda da böyle sizin yapmadığınız şeyleri yaptı olarak gösteriyor arkadaşlar. Bakın. Mesela ben onu tarımsal bir şey olarak ifade etmedim arkadaşlar ama orada öyle gösteriyor. Bakın şuradan Fransa'ya destek oluyoruz arkadaşlar. Neden destek oluyorum diyorsunuz? Zaten Fransa bizim müttefikimiz arkadaşlar. Avrupa'nın süper gücü içinden geçti Avrupa'nın şu anda. Valla videoyu izliyorsa bir tebrik etmek lazım onu. Bu yere nasıl ulaştığını soruyorum. Şu an video izliyorsa yorumlarda cevaplasın arkadaşlar. <laughs> Evet. Greek Kıbrıs Türkiye. Turkish Kıbrıs Türkiye. Babaannem biraz bağırıyor arkadaşlar. Onun kusuruna bakmayın. Bak şu anda Kanada Manada girişmişler ha. Kanada girişmiş oraya. Bak Hunca. <laughs> Abi buranın var ya içinden geçmişler abi. Size söyleyeyim yani buranın içinden geçmişler, bir biz kalmışız yani. Geçilmedik bir biz kalmışız abi. Şöyle bak Amerika'yı bile himayesine almış adam ya. Daha ne yapsın bu adam? Bak her tarafı istila etmiş adam. Aslında şu dünyanın geri kalanı da olsa çok güzel olurdu arkadaşlar. Ama dünyanın geri kalanı yok maalesef. Korvet şu anda bir saat içinde gelebiliyor sanırım. Ya bak bir güzel işaretleyeyim Jork'u. kırk üç dakika içinde gelebiliyor. Bakalım bakalım şu dördüncü görev bölgeyi de arkadaşlar bir yerden tutmaya çalışacağım. Şöyle bakın. İrlanda şuralarında dur. üç saat on üç dakikada geliyor diyor. Korvet çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Bombalayacağız şu anda korvetle. York tarafını bombalayacağım. Şöyle Waterford falan. Waterford'u bombalarız arkadaşlar. Genelde şehirleri bombalıyorum ben. Yani ela, vilayet ama e, eyaletleri ellemiyoruz arkadaşlar.
Genelde şehirleri bombalıyoruz. Bakın şu anda hiçbir şehir işgal edememişiz ama yakında Belfast'ı işgal edeceğim arkadaşlar. Sonra belki York'tan varken Dublin'de bombalarız başkent olarak. Valla bilmem arkadaşlar. İrlanda'nın başkenti Dublin olarak biliyorum ben. Yanlışsa yorumlarda yazın. Arkadaşlar bu videomdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın ve yorumlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.